Japonya'da büyük bir yaratıcılığı yansıtan küçük detaylar. İlk olarak Japon kozmetik mağazalarında Lazy Lipstick, Tembel Ruj adlı ürünü bulabilirsiniz. Bu ruj sürekli geç kalan ve makyajını aceleyle yapması gerekenler için tasarlandı. Tek yapmanız gereken dudaklarınızın arasına bastırmak, renk kendiliğinden uygulanıyor. Hızlı ve pratik bir çözüm. İkinci olarak Cool Essence Cotton Maker, serinletici özlü pamuk yapıcı var. Bu, cildinize sıkıldığında anında yumuşak ve kabarık bir pamuğa dönüşen sıra dışı bir spreydir. İçeriğinde aynı zamanda astar, baz, görevi de gören serinletici bir sıvı bulunuyor. Uygulama için önce bu sıvıyı elinize sıkıyorsunuz. Sıvı anında yumuşak bir köpüğe dönüşüyor. Ardından parmaklarınızla köpüğe bastırarak şekil veriyorsunuz. Bu sıkıştırılmış pamuksu köpük, gözenekleri sıkılaştıran serinletici bir etkiye sahiptir ve yüzünüzü temizlemek için kullanılabilir. Sırada Japonya'nın dünyanın en dik köprüsüne sahip olduğu gerçeği var. İlk bakışta bir hız trenini andıran bu yapı, bazı açılardan bakıldığında gerçekten ürkütücü görünebilir. Adı Eshima Ohashi Köprüsü ve evet, üzerinden araçla geçmek mümkündür. Köprü, altından devasa gemilerin rahatlıkla geçebilmesi için bu denli dik bir eğimle tasarlanmıştır. Bu da onu ticaret ve ulaşım açısından hayati kılmaktadır. kırk dört virgül yedi metre yüksekliğindeki köprünün bir tarafında yüzde altı virgül bir, diğer tarafında ise yüzde beş virgül bir eğim bulunmaktadır.